Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Ee, küçük bir sağlık problemi nedeniyle iki üç gündür videoları çekemiyordum. Ee, ama çok şükür şimdi iyiyim. Çok büyük bir problem yok. Ee, o yüzden videolarıma devam ediyorum. Biraz gecikmeli oldu ama hakkınızı helal edin. Ee, umarım sizlerin de sağlıkları, e, sıhhatleri yerindedir. Huzurunuz yerindedir diyorum. Ve e, sevgili yay burçlarıyla Ocak iki bin yirmi bir açılımına devam ediyorum. Yani sevgili yaydaşlarımla. E, hafta hafta açacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört diye. E, o şekilde bir açılım olacak. Bu arada e, sizlere bir şey söylemek istiyorum. E, burada e, bazı arkadaşlarımızın yorumlarına istinaden cevap vermek istedim. E, ben arkadaşlar sizlerin enerjisiyle çalışıyorum. Kolektif enerji demek bana benimle aynı enerjide, aynı frekansta olan, benim onları, onların benim hissettiğim bir açılım demek. Ve kolektifteki e, insanların yüzde doksanı aşkıyla ilgili problemleri varsa ben o kartları açarım. Ama hani kolektifteki yay burcunun kariyerle ilgili problemi varsa, kariyerle ilgili soruları varsa, niyetleri varsa kartlarda onlar çıkar. Yani ben burada herhangi bir şeye, özel bir konuya niyetlenmiyorum. Bununla ilgili sorusu olan arkadaşlarım oluyor. Neden hep aşk çıkıyor burç yorumlarında diye. E çünkü kolektif enerjinin aşkla ilgili soruları var arkadaşım. O yüzden de bu benim elimde olan bir şey değil. Kartlar ne söylüyorsa ben onu yorumluyorum. Evet, bunu da dipnot olarak söylemiş oldum. <laughs> Bu arada Aziz kartı geldi yaylara. Hadi bakalım, evleniyor musunuz? Ne oluyor acaba bu sene? Hayırlısı olsun hepinizin hakkında. Allah tüm hayırlı dualarınızı kabul etsin. Evet arkadaşlar, şimdi sevgili yay burcu arkadaşlarımın Ocak iki bin yirmi bir'de neler yaşayacağına bakalım. Biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok ama yine de belirteceğim. Bilmeyen arkadaşlarım vardır belki. Kolektife hitap eden bir açılımdır arkadaşlar. Bireysel açılımlar için de e, telefon numaram ve Instagram adresim açıklamalar kısmında var. Oralardan benimle ula-, e, iletişime geçip oradan e, randevu alabilirsiniz. Evet, bakalım sevgili yaydaşlarım. Birinci hafta Ocak iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir demek de nasıl tuhaf oluyor değil mi? Garip. Hayırlı bir yıl olsun inşallah. Bol sağlık, sıhhat, huzurlu, kavgasız, dövüşsüz, ölümsüz bir yıl olsun.
Evet, son dördüncü haftamıza geçiyoruz. Bu arada birileri de diyor ki aşk kartlarınız hiç gözükmüyor. Yani böyle bir şey olamaz ya ve bu burçlar için söylüyor. Daha önceki açılımlarda hadi belki gözümden kaçmış olabilir diyeceğim. Ki benim her zaman kartlarım açık. Bir tanesi diyor işte kartlarınız hiç gözükmüyor. Ya ben daha nasıl gösterebilirim ki bunları? Burada açamam ki yani. Kaldı ki e, burada açıyorum zaten. Ben başka bir yerden kart alıp getirmiyorum buraya. Böyle garip garip şeyler söylemeyin arkadaşlar <laughs> lütfen yani. Evet sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Bakalım birinci hafta. Yani bu hafta. Çok geçmeden yakaladım sizi. Evet, üçüncü hafta. Dördüncü haftamıza bakıyoruz son olarak. Evet. Güzel. Şimdi arkadaşlarım bakalım bu dört haftada neler yaşayacak olabiliriz, neler olacak olabilir. Oh! <laughs> Şeytanla başladık yaylar. Hmm. Oh. Valla büyük büyük şeyler oluyor sanki yayların hayatında. Ay, ikinci haftayı açmayacaktım. Hafta hafta gidelim. Şimdi arkadaşlar bir şeytanla başladık ki. Amanın yani. Şimdi bu şeytan kartını az çok biliyorsunuz ama ben yine şöyle açıklayacağım. Şimdi şeytan kartı evlen, evliyseniz boşanmak olabilir. Ayrılık olabilir. Yani illaki evlilik olmak zorunda değil ama ilişki için ayrılık anlamına gelir. Evlilik için boşanma anlamına gelir. Ee, aynı zamanda kötü enerjilerden de bahsedebilir. Diğer taraftan da e, şeytanlıktır. Yani hani kötü kötülük yani. Hani öyle söyleyeyim. Size yapılan kötülükler de olabilir. Şimdi şimdi arkadaşlar burada bir karşılaştırma söz konusu. Bu karşılaştırma nedir? Atıyorum evlendiniz, ayrıldınız. Şu an bir ilişkiniz var. İşte geçmişteki evlendiğiniz kişiyle şu anki ilişkiyi kıyaslıyor olabilirsiniz buradaki kişiyi. İşte ilişkileri kıyaslıyor olabilirsiniz. Eskiyle yeninin karşılaştırması bu aslında. Buradaki olay, hani anlamlarını söyledim. Sizin hikayenizdeki karşılaştırma neye e, tekabül ediyorsa ona göre alın. Şimdi bu Dediğim gibi bir ayrılık olmuş olabilir, sevgiliyle olabilir. Ee, diğer taraftan geçmişte yaşadığınız kötülükler olabilir. Hani şu anınızla kıyaslıyor olabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Bakalım birbirine bağlantılı şeyler çıkacak mı? Şimdi burada kupa onlusu ve macera kartı var. Şimdi kupa onlusu zaten biliyorsunuz yine e, duygusal mutluluktur, işte aile içi huzurdur. E, bir işte çoluklu çomalaklı olmak zorunda değilsiniz ama öyleyse eğer bir çekirdek ailenin işte mutluluğundan bahseder. Ama şöyle ki bu sanki bana şunu hatırlatıyor arkadaşlar. Geçmişten gelen yapılan kötülükler, size yapılan ya da işte evliliğinize atıyorum şu an ayrısınız, bir maceraya atılmış gibi bir hani sonundaki ışığı görmeden evlenmiş olabilirsiniz. Belki sevmişsinizdir ama ya pek de olacak gibi değil ama bizden hadi hayırlısı diye başladığınız bir şey de olabilir. Ya da hiç evlilik değildir de bu e, işte ciddi uzun süreli bir ilişkidir. Ama hani böyle çok ciddi alarak başlamamışsınızdır. Sonra şu anda belki bir bitiş yaşanmıştır ve dolayısıyla da belki onunla geçmişteki günlerinizle bugününüzü kıyaslıyor da olabilirsiniz. Arkadaşlar bir mahkeme kartı ve koşullama var. Şimdi dediğim gibi biraz önce de söylediğim gibi eğer evlilikle alakalı bir durum ise bir boşanmaya kendinizi şartlamış olabilirsiniz. Değil ise e, gerçekten bir duruşmanız olabileceği gibi diğer taraftan da bir uyanıştan bahseder. Artık bir şeylerin farkına var ey yay diye kendine söyleyen bir yay burcu. Yani artık bir şeyleri fark et. Hani bırak eskiyi, yeniyi, bilmem neyi. Artık birazcık kendine bak. Hani biraz ee, huzurlu olmaya bak. Mutlu olmaya bak. Hani birine bağlandın, hayda tamam bütün ömür bitmedi. Hani şeklinde kendinizle böyle bir uyanış durumu da söz konusu olabilir bir mahkeme yoksa. Ha mahkeme varsa bu, bu konuyla alakalı şartladığınız durumlar var. Hani bu mahkeme olursa sanki e, bazı şeyler düzene girecekmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Velhasıl buradaki durum da zaten o. Ben ektiğimi biçmek istiyorum. Ben bu kadar sıkıntı yaşadım. Hani hikayeyi bilmiyorum. Sadece çeşitli varyasyonlarda söylüyorum. Siz anlayın arkadaşlar. Nereden almanız gerektiğini zaten siz biliyorsunuz. Ben türlü şeyler yaşadım. Türlü kötülükler yaşadım. Atıyorum büyüler yapıldı. İşte aldatıldım. Şeytan kartı, kartı aynı zamanda aldatılmayı da anlatır. İşte o oldu, bu oldu. E tamam ya ben yaşayacağımı yaşadım. Ve ben artık uyanıştayım. Ya da ben artık boşandım, bitti. Ben artık insanlardan buz gibi soğudum. Bitti, ben artık ektiğimi biçmek istiyorum.
Hani e, ben bu kadar tamam il mükafat beklemekten, hani bu değil tabii ki istediğiniz, bunun da farkındayım ama yani hani ben bu kadarını hak etmemişken bir de üstüne daha fazlasını istemiyorum dediğiniz bir durum var. Şimdi arkadaşlar birinci hafta böyleyken şimdi ikinci hafta bakın. Şimdi ikinci haftada şöyle bir şey benim içim daraldı. Şimdi arkadaşlar ikinci haftada da şöyle bir şey var. Eğer siz bir dişil enerjiyseniz, öyle olmak zorunda değilsiniz ama eğer öyleyseniz kendinizi mantıkla kontrol altına tuttuğunuz bir durum var. Bakın yumruğumu sıkıyorum. Çünkü yay burcu duygularından çok önce mantığına tutunur. Ben de bir yay burcuyum. Kendini kontrol altına almayı bilir. Yeri geldiğinde. Ha çok severse bütün ayarları değişir, o ayrı. Ama şimdi o kadar bir mücadele verilmiş ki şimdi devamında da yine aynı mücadelelerin verilmesi, aynı yorgunlukların, aynı o yoğun enerjilerin olmasını istemiyorsunuz çok doğal olarak. Dolayısıyla bazen öfkenizi de kontrol altına almayı başarıyorsunuz ki bu ikinci hafta sanırım o farkındalıktan sonra ya da o mahkemeden sonra, yani ilk hafta hemen mahkeme oldu bitti değil tabii ki, belki de bununla ilgili bir karar almış olabilirsiniz. Mahkeme hemen görülmüş olmayabilir, belki tarih almış olabilirsiniz ama bir karar verilmiş ve buradaki kılıç kraliçesi de bu kararı vermiş ve kendini bu konuda kontrol altına tutuyor. Tutuyor. Çünkü mücadeleye girmek istemiyor. O yoğun mücadeleden o kadar yorulmuş, o kadar yara almış ki bakın burada. Kendini savunmak zorunda hissediyor ki yapın zaten bunu. Çok güzel yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bolluğa erişmek için tekrar eski huzur, bolluk buradaki illaki para demek değil. Parasal anlamda da olabilir. En azından işinize gücüne, gücünüze konsantre olabiliyorsunuzdur ama buradaki e, bolluk kartı özellikle huzurdan bahseder. Hani bu korku çalıştırmadığınız, iç huzurunuzun yerinde olduğu, daha çok kendinize odaklanabildiğiniz ki burada mahkemenin altında çıktı bu. Daha kendiniz olabildiğiniz. Bakın burada içe dönüş var zaten ikinci haftada. Bir yoksunluk enerjisine girmektense diyorsunuz. Hani e, kaybetme enerjisinden ziyade beni kaybetti. Hani ben kaybetmedim, o beni kaybetti. <laughs> Var ya böyle bir şey. İşte o. Hani Öyle olmayı tercih ederim. Çünkü ben güçlü bir kadınım ya da güçlü bir erkeğim. Ben ee, zaten yeterince bir e, yeterince kötü şeyler yaşamışım. Onu kıyasla, onu böyle yap, şunu şöyle yap. Yok yani artık böyle bir şey. Ben herkesten soğuk bir şekilde, kendi içime dönmüş bir şekilde, huzurlu bir şekilde kalmak istiyorum. Kimseyle herhangi bir psikolojik e, duruma da girmek istemiyorum dediğiniz bir durum var. Wow, üçüncü hafta. Bakalım. Wow. Wow. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar bence çok doğru bir karar veriyorsunuz ve üçüncü hafta direkt bunun cevabı yani. Yok böyle bir şey. Şimdi bakın Azize, şizofreni, Güneş, bu sizi aldatmasın, anlatacağım. Güneş, usta, değnek dörtlüsü, yıldırım ve kupa ikilisi bütünleşme. Dördüncü haftayı açmayalım <laughs> diyormuşum, burada kalsın. Şimdi arkadaşlar şu, büyük ihtimalle yüzde doksan ihtimalle beni bir dişi izliyor. Bir kadın arkadaşım izliyor beni muhtemelen. Canım arkadaşım. Bak şimdi. Sen zaten bu kişiyle ciddi düşündüğün için, evlilik düşündüğün için, ee, geleneksel bir yapın var zaten senin. Yayın, yay ne kadar özgürlüğüne düşkün olursa olsun, ne kadar işte çağdaş olursa olsun, ileri görüşlü de olursa olsun hiç fark etmez. İçinde bir yerlerde mutlaka bir geleneksellik vardır. Çünkü sanat ruhu gelişmiştir. Yayım diye söylemiyorum diyormuşum. Şaka bir yana. Bunların hepsi gerçekti. <laughs> Şaka değildi. <coughs> Kendimi övme <coughs> kısmı şakaydı. <coughs> Şimdi arkadaşlar, ben bu kadar şeyi bu kişi için yaşamışım. Bu kadar şizofrenik durumlar atlatmışım. Neden? Çünkü seninle geleneksel evet ama yani bir evlilik, bir yuva kurmak, mutlu olmak maksadım buydu yani. Ve e, üçüncü haftada bundan emin oluyorsunuz artık. Öyle söyleyeyim. İçiniz rahat olacak. Bu e, ilk haftadaki o e, sorgulamalarınız falan kalmayacak. İkinci hafta biraz daha kendinize odaklanıyorsunuz. Üçüncü haftanın başında zaten belki de ilk gününde, belki ikinci haftanın hafta sonunda. Bilemiyorum, Allah bilir. O, o kadar ustalaşmış bir yay burcu olacak ki bakın. Nasıl ustalaşmış? Aşk konusunda ustalaşmış. Karşısındaki kişi için, kişiyle alakalı ustalaşmış. Sevgisinden zaten emin ama şöyle bir bakış açısına sahip olabilen bir yay olacaksınız yani Ocak ayında inşallah. <laughs> Kendim için de diliyorum. Şöyle bir yay olacaksınız yani. Ben istersem olur bu saatten sonra.
Hani böyle bir cool tavrınız olabilir. Olsun da zaten. Gerçekten de bu böyle. Çünkü sizi seven her türlü siz nerede olsanız gelir. Bakın değnek dörtlüsü, yıldırım, kupa ikilisi, bütünleşme. Şimdi sizin zaten e, sevginizden emin oluşunuz, bir usta duruşunuz, karşı tarafı bir şekilde telepatik de olsa o enerjiye girdiğinizde emin olun o da sizinle aynı enerji frekansında olacak. Dolayısıyla da ya biz evlenecektik, sözlenecektik. Hani ne oldu yani bize? Hani bunu sorgulayabilir kişi. Siz bunu zaten sorguladınız. O geçti gitti. Şimdi sıra onda. Ya biz neden bütünleşemedik? Biz niye kavuşamadık? Hani biz kavuşacaktık. Biz bir arada olacaktık. Ya üçüncü haftanın sonunda bu adam diyeceğim çünkü öyle hissediyorum. Direkt öyle hissediyorum yani. Üçüncü haftanın sonunda bu adam artık diyecek ki ne oluyor ya? Hani biz bu kadar büyük bir aşkı, bu kadar ustalaşmış, artık her şey oturmuş, olgunlaşmış bir aşkı nasıl biz bu hale getirdik diyecek. Ve bütünleşme, bakın burada aynı zamanda e, yin yang var. Yani e, ruh birliği. Hani ruh işi, re, eşi, işi, işi, <laughs> ruh eşi. Yani olabilirsiniz de böyle. Ha. Hadi bakalım. Şimdi, <laughs> şimdi ayda yok. Var var, bizde de var dengesizlik. Bizde de var. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Ama bir yerde bu açılımdan anladığım şu. Eziyet edilmiş ya. Üzülmüşsünüz yani. Belki kandırıldınız, aldatıldınız. Yani şimdi bu da sonradan aklı başına gelmiş. Ha deyince hoppa değil. Ben de benim de aklım başımda artık yani. Yay da bazı şeylerin farkında. E zaten nasıl biliyor musunuz? O kadar yük gelmiş ki bu ilişki. Şimdi şöyle bakın, üçüncü hafta gelebilir. Onu söyleyeyim. Ha, buradan buraya nasıl atladık demeyin. Dördüncü haftada bunları yaşayabilirsiniz. Bakın bunları da yaşayabilirsiniz. Bunun tarotun zaten önemi budur. Öngörüleri verir. Yaşarsınız, yaşamazsınız. Bu sizin hayat kararınıza, tecrübelerinize ve yönlendirmenize göre değişir arkadaşlar. Şimdi zaten yükünüz ağır. Geçmişten getirdiğiniz bir yükünüz var. Bakın kendinizi kontrol ettiğiniz, geçmişi karşılaştırdığınız, hatta psikolojinizin aşırı bozulduğu bu evlilik ya da bu işte geleneksel durum her neyse. Ve burada da artık o kadar yükünüz var ki aman salla gitsin. Hani öyle bir duruma geliyorsunuz dördüncü haftada. Ya adam gelse bile belki görmeyeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Gelse bile değil, bakın aşıklar geldi. Ya dördüncü haftada da deneyebilir şansını. Ayın yirmi altısı. <laughs> Ayın yirmi altısı diyesim geldi. Ya altı verdiği için öyle söyledim arkadaşlar. Burada da altı verdiği için. Üst üste iki tane altı kartı gelmiş ve hayallerin gerçek olması olabilir. Yani içimden öyle geldi. Ayın yirmi altısı falan <laughs> olabilir. Öncesinde de olabilir bu arada. Yani e, üçüncü haftanın başı sonu da olabilir ama hani sizin şunu söyleyeyim. E, hayallerinizi süsleyen o kişi, her kimse, o gelecekte olabilir. Yani geçmişte bıraktığınızı kabul etmeyecek olabilirsiniz. Belki hayallerinizdeki kişi de size gelecek olabilir. Onu çekecek de olabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Bu kişi de sizinle alakalı hayaller kurmuş. O da sizinleyken mutlu. Ama şöyle bir şey var işte bakın. Yay burcu diyor ki de haydi git ya. Bu kadar ben eziyeti çektim. Bu kadar yıl bekledim. İşte bu kadar e, psikolojim bozuldu. Kendimi kontrol altına almam bu kadar zaman aldı. Sen ben tam toparlanmış, düzelmişken çat diye karşıma çıkıp benim hayatımı mahvedemezsin diyor sanki. Yani burada da diyor ki hadi bir git. Hadi bir git. Ya sen gitmezsen ben gideceğim. E çünkü bakın bilinçte, bilinçte Yay burcu çok fazla düşünmüş zaten. O bilince çıkarmış. Yani bu işin sanki yürümeyeceğini, bu işin artık devamının çok zor olduğunu, devam her ne kadar bakın sevgisinin usta bir sevgi olduğunu bilse bile, her ne kadar kavuşma enerjisinin, bütünleşme enerjisinin çok yüksek olmasına rağmen, hatta gerçekten aşık olduğu, onunla ilgili hayal kurulduğu kişi olmasına rağmen ha, tükendiği noktaya getirmişsiniz yay burçlarını, helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yani daha ne yapsın? Ne varsa yaşamış, çekmiş yani yay. Şimdi ben de yay burcuyum diye söylemiyorum gerçekten. Hani o kadar e, birbirine rezone geldi ki yani o yüzden diyecek sözüm yok arkadaşlar. Evet, Ocak ayı da biraz çalkantılı gibi. <laughs> Bıktırmışsınız yay burcunu. Bakalım şimdi. Ee, neydi? Kartların adını unuttum. Ya o kadar hikayeye daldım ki yani böyle devamını merak ettim. Direkt böyle Şubat'a falan diye devam etseydim. Şimdi ikilem karşıtı kartlarımızdan Ocak iki bin yirmi bir için bakalım sevgili Yay burcu arkadaşlarımıza mesajı ne olabilir? Ha siz ne derseniz deyin arkadaşlar. Bu olaydan çıkacaksınız. Evet, belki e, şöyle olabilir. Belki Ocak ayında kabul etmeyecek olabilirsiniz. Etmeyin de, sürünecekse sürünsün. Şubat ayına bakacağız o zaman. Ama şunu söyleyeyim, hayat ağacı geldi arkadaşlar. Bağlılık, birleşme, güneşin kızı, enerji, yeniden güçlenme. Yani sen güneşin kızısın arkadaşım.
Sizin aranızda büyük bir bağ var dedi kartlar. Ve birleşme enerjiniz çok yüksek. Ne yap, ne yaparsan yap, neyi sorgularsan sorgula. Evet, kötü bir geçmişin olabilir onunla ya da başkasıyla da olabilir. Dediğim gibi boşanmış da olabilirsiniz. İster istemez bu kişiye temkinli yaklaşıyor da olabilirsiniz. Hikaye değişebilir. Ama konu net. Ne olursa olsun bu bütünleşme enerjisine, bu barışma enerjisine, birleşme enerjisine geliyorsunuz arkadaşlar. Yeniden güçlenme enerjisine geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, aldım kabul ettim diyorum. Ee, gerçekten güzel bir açılımdı. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.